Canavar oyuncular hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash Subzero oynayacağız. Bu normal Geometry Dash değil bu arada, farklı. Bunu nasıl açabileceğinizi size de göstereceğim. İlk olarak birinci bölümünü nasıl geçileceğini onu anlatacağım. Press Start diye giriyor ama bakalım nasıl geçilir Press Start. %100 yaptım. Bakalım bunda 3 farklı bölümü var. Ve eğer isterseniz bu arada istediğim kadar like gelirse ve istediğim kadar abone gelirse yüzümü göstereceğim. Sadece like atın ve abone olun. Ne kadar istediğimi açıklama kısmında görebilirsiniz. Bakalım ilkinde yapabilecek miyiz? Biraz zorlu bir şey ama. Burada bir çok iyi burası. Bizi birisi kovalamaya başlıyor ya. Of, az kaldı lava değecektim. Çok yaklaşıyor bir araya. Burada ölüyor normalde de, bir de burada yıldız da var ama şu anda yıldız nasıl bunları göstermiyorum. Bu video yıldız al, nasıl yıldız alınır videosu değil. Hayır ya, oyun kastı orada. İlkinde yapamadık, bakalım ikincisinde yapabilecek miyiz? Ha, bu arada yapana kadar da olabilir aslında. Bir de Minecraft videoları falan da çekeceğim. İstediğim kadar like falan abone gelirse bunların hepsini size göstereceğim. Bakalım yapana kadar olacak da. Press Start diyor ya, bir de orası da güzel. Normal oyundan çok farklı bu arada. Onu söylemek isterim. Normal oyun böyle falan değildi bile. Normal Geometry Dash Stuff çok farklıydı. Bu arada videolarımın karşılığını lütfen verin. Like atın ve abone olun.
Ve bütün yorumlara kalp atıyorum. Küfür dışında. Açıklama kısmını da lütfen okuyun. Orada çok önemli şeyler yazıyor. Bu video zaten geometri ders bölümleri nasıl geçilir? Ama bu normal geometri ders değil. Mesela ona nasıl diyorsun ya? O zaman bunu da yapalım. Şöyle bir karar yapalım mı? Eğer siz bu... Dur, bu değil. Bunda. Eğer siz bu videoyu izliyorsanız anlayın ki bunu da yapmışımdır. Anlayın ki bu kadar basit. Bu videoyu izliyorsanız şu anda bunu da yapmışımdır demektir. Ya da o da çok kısaydı ya. O zaman bunu da yapmışımdır demektir. Aynı şeyler. Bak kısa olursa ama ona bir şey demem. Ama mesela kuru kafaya kadar geldiysem veya daha bu da kısaydı şimdi. Tamam. Bunda gerçekten demeyeceğim şimdi. Eğer siz şu anda bu videoyu izliyorsanız demektir ki eğer bunu da yapmışımdır. İzlemiyorsanız anlayın ki ben nasıl geçileceğini de size de öğreteyim o zaman. Az önce şurada öldüm ya. Kuru kafa geliyor burada. Ya da olmasın ya. Çünkü videoyu kapatmak istemiyorum şu an. Çünkü bu yapana kadar olsun. Biraz zorlu olacak ama yaparız. Merak etmeyin.
Press start.
Yapana kadar istiyorsanız bunun önemli bir sebebi vardı da. Ama siz şunu anlayın. Eğer bu videoyu izliyorsanız demektir ki bir bölümde yapmışımdır. İzlemiyorsanız. Çok uğraşıyorum bu arada. Lütfen like atın ve abone olun. O kadar uğraşıyorum ki videolarım için. Bir arkadaşım falan da var. Ondan destek falan alıyorum bazen. O arkadaşımı da YouTube videomda görmek isterseniz yine like atıp abone olabilirsiniz. Şöyle bir kural koyalım mı? 20'ye kadar. Ampetet 20.
Jump'ın gelmesini istiyorsanız da o kadar like atıp abone olabilirsiniz. Birinci paragrafı okumanıza gerek yok. Ama diğer paragrafları lütfen okuyun. Kastı oyun bu arada. Şu an oyun kasıyor ama geçiyoruz. Çok yakın lava. Burada çarpıyorum. Orada nasıl ölüyorum ben ya? Onunla beraber Minecraft videosu çekeceğiz zaten de o arkadaşımla. Tabii o kadar fazla like gelirse artık bilmem. Ha, bu arada ben Minecraft'ı çok iyi bilirim. Onu da söyleyeyim size.
Press start.
Tamam, öğrenmiş oldum. Neyi öğrenmiş oldum deyince bu arada hep lavın içine girmek istemiştim. Ne oluyor diye. Ölüyormuşum. O zaman bunu da yapalım.
Press start.
Of, çok yakındı ya. Doğru aslında suya girince ölmüyoruz ama lavı merak etmiştim. Suda testini yapmıştım da lavda ölüyor muyuz diye. Burada oyunu durdurdum ve telefonu ters çevirdim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Burada öldürüyoruz normalde ama ileride çok farklı şeyler dönüyor.
Continue.
Of, çok yakındı. Onu ben nasıl öleyim ya? Ve bitirdim. Tam hedefimde bitirdim bu arada. Tam hedefimde bitirdim de hiçbir yıldız alamadım. Çünkü bir kere ateşin üstünde yıldız vardı. Godzilla gibi ateş atmaya başladı. Artık anlayamadım ama neyse. Bu videoda böyleydi. Tabii bu video aslında bakın tam olarak 665 kere zıplamışım. Yani bu videoda anlatacağım bu kadar. Normal Geometry Dash gibi ama farklı. Bir de nasıl açılacağını anlatayım sizlere. İlk olarak normal Geometry Dash'a geliyorsunuz. Sonrasında Sad Romance bölümü var ya. Bunun bir arkasına bedava level diyor. Buna tıkladığımız zaman 3 tane farklı şey çıkıyor. Dünya, diğerlerini bilmiyorum. Bunların hepsini buradan yükleyebilirsiniz. Normal Geometry Dash'ın. Yani o kadar zor bir şey değil ama Ben mesela Sub-Zero. Benim zaten şeyimin özelliği de bu. Sub-Zero buradan Geometry Dash Sub-Zero'yu indirebilirsiniz veya diğer ikisini. Ben de videoda Sub-Zero'yu gösterdim. Tabii diğerlerini istiyorsanız yine like atıp abone olun. Çok fazla bir şeye like atın ve abone olun dedim. Şimdi atlamadan geçmeyelim. Bari girmişiz söyleyelim. Jumper. Normalde buradaki yüzlerle anlayabiliriz. Mesela Setro Madness'e Back on Track en kolayı. Polar Geist ile Dreo Out biraz yüzün gülüyor. Ama çok iyi değil. Burada şaşırıyorsun yani duruma. Ben zaten burada kızıyorsun. Ve diğerinde de ise bağırmaya geçiyorsun. <clears throat> Ama Jumper'ı mesela oynayacağız. Jumper için çok farklı hedeflerim var. O zaman hoşça kalın ve bay bay. Şunu söyledim mi hatırlamıyorum ama Minecraft'ı artık yapacağım yaz tatilinde bir arkadaşımdan da yer olabilirse destek alırım. O zaman hoşça kalın ve bay bay. Yüzümü de göstereceğim. Tabi like ve abone gelirse.